Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün biliyorsunuz ki Spider-Man oyununu oynamıştık. Hatta Spider-Man oyunu olmuştum ben arkadaşlar. Bugünse Iron Man olacağım. <laughs> Eğlenceli olacak. Buradaki boss'u ve buradaki boss'u ve diğerki boss'u geçeceğiz arkadaşlar. Güzel olacağını düşünüyorum. Hemen Iron Man'imizi aldık. Sonraki bölümde Hulk alacağız arkadaşlar. İki gündür video çekmiyorum, özür dilerim. Sizi üzmüş olabilirim. Çünkü değişik şeyler oldu. Birazcık meşguldüm. Aga, agalar. Birazcık meşgul olduğum için böyle olmak zorundaydı. Zaten deprem, depremzedelere de yardımda bulunmuşsunuzdur eminim. Üzülüyorum gerçekten onlara. Hoş, elli dört hit mi? elli dört vuruş aynı anda yapmış mı? Bir şeyler oldu. Ha. Heh, tamam. Güzel. O ellerimiz, parmaklarımızı şey yapıyoruz şöyle. Oh, oh. Oh, al bakalım. Bakın nasıl bir hareket yapacağım. Hops. otuz hit. otuz vuruş. Güzeldi. Harikaydı. Ah, gel bakalım sen. Oo, biz de öyle geçeriz senin yanına. Hayır abicim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Oğlum sen benim kim olduğumu Allah diğer ya sana kullanacaktım özel gücü. Evet, sen direkt öldün. Sen sadece bir kez kullandın özel gücünü. Şöyle vurduk da vurduk, vurduk da vurduk. Great on cheats. Tamam. Güzel. Sonra şu boss'u da gideceğiz. Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Zaten saat on otuz sekiz. Ops, geçemezsin, geçemezsin, geçemezsin kardeşim, sen boş ver.
Ah. Ah. Bana demek ki böyle yaparsın ha. Seni de böyle öldürürüz. Güzeldi. <clears throat> Harika. Siz sonuçta bir animasyon gibi olan şeyleri izlemeyi seversiniz arkadaşlar yani. Ben sizi bilerim, bilemiyorum. Oğlum vurmaya adam ol lan. Daha vurmayı bilmemişsiniz siz. Şu hareket güzeldi. Benim kadar iyi olamazlar. Hop, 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 hop. O, o. <laughs> Harika vurduk. Onun da anasını yaptık. Aldattık anasını, Allah'tık arkadaşlar. Ops. Buradaki en kral benim lan. Ops. Oğlum. Bu ne? Gel lan buraya. Hop. Ah. Oha, adamın haritanın dışından çıkarttık. Arkadaşlar. Güzel iki hit. Adam da bir şey demiyor zaten. Sadece iki vuruş yapmış. A Boş verin. Bu, bu bölümden sonra boss arkadaşlar. God like. Harika. Harika harika. Ha. <coughs> Evet arkadaşlar, boss'ta geçelim, ondan sonra videonu. Hayır. Hop. Nasıl? Ve adamın bana hiç hasar vermeden öldürdük direkt. Adamlar kaldı sadece.
Blok ha? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gerçekten sevdiğinizi sevmediğinizi mi bilmiyorum ama gerçekten kısa bir video oldu. Neyse bu kadarmış diyelim. Hatta sizin için bu bölümü de yapmak istiyorum. Bu yeri de yapmak istiyorum. O yüzden sizin için bir kez daha bu boss'u geçeceğim arkadaşlar. Sizi çok sevdiğim için veya videonun kısa olduğu için yapıyorum bunu. Daha doğrusu sizi çok sevdiğim içindir. Sizi çok seviyorum. Hop. Ah. Birinci bölüm bitti bile. Evet. Ya birinci level diyelim. Bölüm level bölüm level karışıyor arkadaşlar. Sen ya bir şey yapacaktım da. Aha. <laughs> Böyleydi. Tadın, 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 tadın. Hop. Aa, olmadı ama. Şimdi sen beni bunu yaptın, ben o kadar iyilik yaptım herkese. Oldu mu abicim? Orada ne diyor abici? Abici. Onu durdurdum. Ay. Arkadaşlar çok kötü oldu. Ya. O bu hareket güzeldi. Harika. Great hit. Great. on dört hits oldu.
Yeah.
Arkadaşlar. Şöyle şunu şuraya koyayım. Ya da kapıyı kapatayım. Hop. Bekle. Heh, annem. Duvara öptük. Ay. Oğlum kutu gitsene. Oh.
Oh, oğlum adamı uçurduk lan. Şaşırdım yani. Sırada son bölüm boss bu da arkadaşlar. Neden bu kadar kısa sürdü hiç anlamadım. Galiba Iron Man'le çok kolay diye. Hele Hulk'la bence ne kadar kolay olur diye düşünüyorum. <coughs> Adamlar güzel oyun yapmışlar yani. Daha ne istiyoruz? Hop. O. Şimdi öldü. Oh. Öldü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bu sefer gerçekten bu kadardı. Belki bir video daha çekerim. Bilmiyorum gerçekten ama çekebilirim arkadaşlar. Şimdi hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Bay bay.